Biliyorsunuz Melike'nin yaptığı oğlak ormanda bir yerde saklı. Yol boyunca sizi yönlendirecek başka oğlak işaretleri göreceksiniz. İşaretler sizi değişik oyunlara da götürebilir.
Anneciğim.
İyi misin Baybars?
Evet evet, hem de çok.
Oyun hava kararana dek devam eder. Hava kararınca herkes çadırına dönecek ve ertesi gün kaldığı yerden devam edecek. Bir şey söylemek isteyen?
İmdat!
Baybars, iyi misin?
Hiç iyi değilim Alpman. Galiba salçayı biraz fazla yedim. Oyunlara ben siz başlayacaksınız artık.